Merhaba, ben Şeyma Torun, Mimarlık Bölümü öğrencisiyim. 3. Binyıl Akademi'de 2 aydır İngilizce eğitimi alıyorum. Mimarlık eğitimi kapsamında BIM yöneticiliği eğitimini araştırıyordum, almak istiyordum. İnternette araştırırken de bana en güvenilir ve en kapsamlı gelen 3. Binyıl Akademi oldu. İngilizce eğitimlerinin olduğunu öğrendim ve memnun kaldığım için de yine tercihimi 3. Binyıl Akademi'den yana yaptım. Eğitimlerimizin içeriği gayet kapsamlı ve ben şu an öğrenciyim ama sonrasında sektöre de hani tecrübeli bir şekilde nasıl hazırlanabiliriz? Sektör hakkında da hocalarımız hani uygulamalı bir biçimde burada öğreniyoruz, tecrübe ediyoruz. Sadece teorik olarak değil, uygulamalı olarak işleniyor. En çok hoşuma giden yönü de bu aslında. Normalde İngilizce eğitimleri hani kitaptan müfredata göre gramer olarak işlenir. Ama Mesut Hoca'dan aldığım eğitimde hani sadece gramer değil, aynı zamanda yüksek lisans yapmayı düşünen biri için sınavlara hazırlayabiliyor, sektörde kullanılacak kişi için konuşma pratikleri yaptırıyor. Aynı şekilde yine akademik anlamda kullanılacaksa bize essay yani makaleler yazdırtıyor. Her açıdan uygulamalı olarak derslerimiz işleniyor ve ben en çok da bu yönden memnunum. Bu şekilde de özgüvenim daha çok İngilizce açısından gelişmiş oluyor. Eğitim ortamı gayet uygun. Her yaştan insan var aslında. Hani sadece kendi yaşıtlarım değil, işte sektöre girmiş arkadaşlarım da var, benim yaşıtım olan, üniversite okuyan öğrenciler de var. Aslında network açısından da, yani samimiyet açısından da benim memnun olduğum sıcak bir ortam var. Eğitim süreci kesinlikle beklentilerimi karşıladı. Hatta beklediğimden de daha iyi çıktı. Belli bir kitaba veya müfredata göre değil, tamamen gerçekten sizin hedefleriniz doğrultusunda hocalar birebir ilgilenerek de ilerleme sağlıyor. Ki sadece ders zamanında değil, ayrıyeten birebir de kurum dışında da ilgileniyorlar, çok yardımcı oluyorlar hocalarımız. O yüzden ben çok memnunum. Eğitmenlerimiz dersin daha başında sizin hedeflerinizi öğreniyorlar. Ne doğrultuda kendinizi geliştirmek istediğiniz, bu eğitimi neden aldığınızı soruyorlar. Eğitmenlerimizin yaklaşımı ise gerçekten çok sıcak, yardımsever. Dediğim gibi sektöre sizi tamamen hazırlıyorlar. Hani sadece burada paramızı verdik, eğitimimizi aldık şeklinde değil, sizi gerçekten geliştirmek isteyen, teşvik eden insanlar ve sektöre hazırlamak isteyen insanlar. O yüzden ben kendilerinden çok memnunum. Eğitimden önce açıkçası yine sosyal çevresi geniş olan bir insandım. Fakat buraya geldiğimde dediğim gibi sadece kendi yaş grubum değil, sektörden de insanlar oluyor. O yüzden hem network açısından, hem özgüven açısından, hem de sektör hakkında bilgi sahibi olmak açısından kendimi daha deneyimli, daha olgun olduğumu düşünüyorum. Bu yönden de 3. Binyıl Akademi ile tanıştığım için de şanslı olduğumu düşünüyorum.